Aynı saatlerde provokatörler Ok Meydanı sokaklarını savaş alanına çevirdi. Bölgede takviye ekipler olmasına rağmen 15-20 kişilik polis müdahalede yalnız bırakılınca olaylar daha da büyüdü. Soğukkanlılığını kaybederek silahına sarılan bir polise arkadaşları son anda engel oldu.
Taş ve kiremit dahası molotof yağıyor. Evet, şu anda polise molotof atıldı.
Eylemcilerin taş ve molotofa, gaz bombası biten polisin silaha sarıldığı yer İstanbul Ok Meydanı. Sadece 15-20 kişilik çevik kuvvet polisinin dağıtmaya çalıştığı provokatörler olaylar çıkmadan önce Fatma Girik Parkı'nda toplandı.
Yasak olduğu halde bazı gruplar Taksim Meydanı'na yürümekte kararlı. İşte o gruplardan biri de Ok Meydanı'nda bir araya geldi ve yaklaşık 500 kişi Taksim'e doğru yürümeye başladı. Eylemciler yürümekte, polis ise yürütmemekte kararlı. Şu anda Piyale Paşa Caddesi'ne doğru çıkan grubun önü Çevik Kuvvet polisleri tarafından kesildi ve Taksim'e gitmelerine izin verilmeyecek. Evet, polisin müdahalesi başladı. Polise taşla saldıran gösterici gruba polis gaz bombalarıyla karşılık verdi ve Ok Meydanı sokakları bir anda karıştı.
Atılan gaz bombaları yüzünden Ok Meydanı sokaklarında göz gözü görmedi. Eylemciler gazın etkisini azaltmak için limona hücum etti.
Çatılardan, ara sokaklardan, her yerden polislerin üzerine yağmur gibi kiremit ve taş yağıyor. Evet, şu anda polisin verdiği cevapsa gaz bombasıyla yine evet. Eylemci grup ara sokaklardan çatılara çıktı ve polisin üzerine kiremit yağdırıyorlar. Polis de şu anda geri çekiliyor. Evet.
Yoğun gaz bombası provokatörleri biraz olsun püskürttü ve bir grup polis Ok Meydanı içlerine doğru ilerledikçe daha şiddetli bir direnişle karşılaştı.
Evet, şu anda gaz bombası biten polis eylemcilere taşla karşılık veriyor ve Ok Meydanı sokaklarında taşlı sopalı çatışma şu anda da devam ediyor. Polis gösterici grubu dağıtmakta oldukça zorlanıyor çünkü ara sokaklarda değil sadece çatılara da mezlenmiş durumdalar. Evet, şu anda çatılardan polisin üzerine yağmur gibi taş ve kiremit, dahası molotof yağıyor. Evet, şu anda polise molotof atıldı ve şu anda polis yanmaya başladı. Evet, polisi molotof yağmuruna tuttular.
Polis yanmaktan son anda kurtarıldı. Taş ve kiremit yağmuru devam edince gaz bombası biten, üstelik bir türlü takviye kuvvet gelmeyen bazı polisler çıldırdı.
Polis çok zor durumda şu anda, taş yağmuruna karşı silah kullanmak zorunda kalabilir polisler.
Aslında şu anda olayların yaşandığı yere iki panzer gelse olaylar belki de bu aşamaya gelmeyecek. Çünkü buradaki çevik kuvvet polisleri canlarını dişlerine takmış, provokatörleri dağıtmaya çalışıyor. Ancak zaman zaman yetersiz kalıyorlar. Çünkü çatılardan ve ara sokaklardan üzerlerine sürekli yağmur gibi taş ve kiremit yağıyor. Olaylar yaklaşık 2 saat sürdü ve eylemci grup kendiliğinden dağıldı. Beklenen panzerse ancak olaylar sona erdikten sonra gelebildi.